Aslında Türkiye bu Girit modelini öne sürerek kendi bindiği dalı kesiyor. Bugüne kadar çünkü ne diyordu Türkiye? E, ya biz S-400'leri alıyoruz. Bu bu siyasi falan bir karar değil. Bizim ulusal güvenliğimiz bunu gerektiriyordu ve kesinlikle bundan geri adım atamayız diyordu değil mi? E, ama şimdi diyor ki tamam at atatabilirim ben geri adım kalsın bir yerde ara bir arada bir açıp çalıştıralım diyor. Şimdi bu kongrede o kongre hiçbir zaman bir kere Türkiye'nin bu e, siyasi bir karar değildir. Bütünüyle teknik alınmış bir karardır. Ulusal savunmamız için gereklidir söylemini hiçbir zaman benimsemedi. Kongre hep şunu söylüyordu. Erdoğan bunu askere dahi danışmadan tek başına aldı. Bu siyasi bir karardı. E, Amerika'yı da işte e, şey e, e, sarsmak istedi bu kararla. Ayrıca patriotları da bize satmadılar söylemi doğru değil. Ve nitekim doğru da değil yani. Gerçekten Patriotlar satılmaya çalışıldı. Yani bu bir sürü bu konuda şey var. Yani yazılan yazılar var. O dönemde yetkililerin gazetelere haber olmuş şeyler var. Yani Patriotlar satılmaya çalışıldı Türkiye'ye. Kongre de bunu söylüyor. Üstelik hem teknoloji paylaşımı konusunda hem de fiyat konusunda Türkiye'nin istediği yere çok yaklaştı Amerika'nın önerdiği paket. Ama onların şeyinde birden Erdoğan müdahil oldu diyorlar. Öyle anlatıyor savunma etkinleri Amerikalılar. 2017 yılında birden müzakerelere Erdoğan müdahil oldu ve bambaşka bir yola gitti. Halbuki çok ilerliyordu. Biz Türkiye'nin istediği yere çok yaklaşmıştık. Oysa Türkiye ne yaptı? Rusya'dan S-400 almayı tercih etti. Üstelik teknoloji transferi yok. Yani bizi onun için eleştiriyor. E biz size teknoloji transferi bir ölçüde verdik. Siz gidip hiç teknoloji transferi olmayan S-400'ü aldınız. Üstelik de Rusya Çin'e ve Hindistan'a sattığından daha pahalıya sattı Türkiye'ye S-400'ü. O yüzden şimdi kongrenin kafasında bakın işte biz hep haklıydık. Bu siyasi bir karardı. Madem o kadar ihtiyaç duyuyordunuz şimdi niye Girit modeli diyorsunuz diyecekler. Yani Türkiye için Girit modelini öne sürmek aslında kendi söyleminin altına oyan bir durum.